Devam.
Kalbim atan ölü bedenlerdi hepsi. Hepsinin Başında birer ölüm Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta.
Niye donuyor? Ha.
Evet evet geçemez.
Bir C long.
Tamam dönüyor
Yani oradan geri çıktım. Çıktım geri.
Rahatta kal siz, rahat rahat rahatta kalın.
üç tane, üç tane, üç tane ben şeyim,
Oğlum şaka gözlü yazdığında cidden Kemal abi mi çıkıyor? Şaka gözlü.
Oğlum size de şey hastalığı var mı lan? Mesela biri e, Google Chrome açıyor ya. E, siz de buralara bakıyorsunuz mu? Ben bakıyorum mesela. Mesela durduruyorum bakıyorum ne var acaba burada? Orospu çocuğu iddia oynuyor. Netflix Party, Livat, netleştirme, Niyazi Küçük Niyazik. Bu ne lan? Niyazi Küçük Niyazik ne ya? <laughs> Trivago. Vay! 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 Niyazi'me bak vay!
Abi mi çıkıyor? Şaka gözlü.
Bu Netflix Parti orospu onu oradan kaldır ban yersin bak Niyazi ya.
<laughs> Niye öyle oldu ki?
Kaçak ya.
Aynen aynen.
Ortaya
En sağda da borsa var ya.
Ananın amının krizi orospu çocuğu.
Ama bunu hak ettim.
Bunu nasıl yaşa bağladın? Gerizekalı piç kurusu. Iron Man maskesi amına koyayım.
Hayır, öyle abi, Orta yaş krizi.
Uy, Docu
Nasıl yani? Ölmedim ilk defa. Yani ölmedim ilk defa.
Kemal'in öyle kalmasına güldüm.
Gülme o zaman yarra.
yirmi dakika İzledik.
O siktir timing'e bak. O siktir bu neydi oğlum? Oğlum bu gördüğüm elini son o timing'e bak.
My name is Peter Baker.
Peter Parker ne ya?
Kaşarı en son millete gösteriyordu, hava atıyordum kaşarım var diye. İçim kaşar.
O film çekiliyor galiba burada.
Bu ne?
Ananın amına yumruk atayım senin öyle.
Hey hey hey!
Çocuğu seni.
Hey!
Geri zekalı piç kurusu seni.
Bu niye elinde double zippo taşıyor lan?
Sonra yanında aa geğirdi osurdu o da osuracak.
Ama hiç yakıştıramadım ya ya. Düşünsene böyle.
Ayhan abi hoş geldin.
Tukan diye böyle koydun.
Onu
Ben bakıyorum herkesin götüne.
O ne öyle ya?
Şunu var ya Selin, bir erkek yazmış olsaydı var ya.
Tak amına kodumun çocuğu ya.
Ben Şizo'nun karşısındayım. Şizo'ya böyle bakıyorum ya kanka. Boynu da burada. <laughs> Boynu, <laughs> boynu burada Şizo'nun. Bak boynu burada ya. Tak! Bak gördün mü? Bunu yaptı, öldü.
Ya ne yaptın, ne yaptın?
He donated five Turkish lira, which means fifty cents.
Ah lan!
Halimize gülüyor.
Biz buradayız. Bas kaçma.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya sen?
Allah! Allah! Ah!
Siktir, harbi eli yanıyor. Harbi eli yanıyor. Salak mısın?
Verdin bana?
Salak benim de elim Allah Allah, ne alakası var?
Küvete su doldu.
Benim elim yanıyor ya. Erkek adamın eli yanıyor. Kimse bir şey demiyor ya.
Dur lan, dökme lan!
Ya ne oluyor, ne oluyor?
Dökme, dökme. Dökme, Allah belanızı versin ya. Kuru yemiş diye döküyorsun.
Arkadaşlar.
He's defusing, he's defusing.
Ne diyorsun ya şizofrense?
Görevin daha bitmedi.
O şimdi şimdi Sirella.
Taraf değiştiriliyor.
O kolay ama hızlı yapan işte önemli olan. Map'e ne diyorsunuz? Bakın burası hücre, tamam mı? Burası Silados. Silados bir tık
Ya bu C S'nin grafiklerini nasıl kıstın? Amına koyayım, C S yok ortada ya. Ya C S yok kanka, ne yaptın, ne yaptın grafiklere ya?
fazla büyük gibi ama. <laughs> Ya bu ne, bu ne Alfo? Ya Alfo burada niye Ferit'in logosu var Alfo?
Ya bu ne yapıyor?
Ah lan!
<laughs>
Bana bakın, ben Cizo'yum. Ben Cizo'yum. Al canımı sıkıyorlar ya.
Ananı avradını sikeyim.
Bu ne lan öyle?
Phasmophobia mı oynuyoruz orospu çocuğu?
O ne oğlum?
Tırnağım kırıldı ya.
Aynen öyle, aynen öyle.
O zaman ben de şey yaparım YouTube'dan Kemal Sunal filmleri izletirim gece saatleri.
YouTube'dan izletmiyordum
ben. Ha nerede izletiyorsun?
İndiriyordum ben.
Oğlum bana öyle bakma bak.
Deli misin nedir?
Allah Allah başım.
Aklını aldım Kamil'in.
Ben korktum ama.
Ya Kemal'in şu üstü bir kes kanka, Kemal'in şu üstü ya.
Peki
Kalbim çıktı az önce, klavyem bozuldu sandım. Granda bir girdim, A tuşu bozuldu klavyenin. Kalbim çıktı az önce, klavyem bozuldu sandım. Granda bir girdim, A tuşu bozuldu klavyenin. Ya Mert bir kalk siktir git, ne anlatıyorsun ya?
Soru. Bunu dün Ferit'in yayında sormuşum da güzel.
Gidemiyorum uzaklara, düşüyorum hep tuzaklara.
Bu ne yapıyor?
Kurtulmam lazım bu dümenden, geminin kaptanı sadece ben.